Bu istisna ve indirimler düşüldükten sonra hala kurum kazancımız varsa Kurumlar Vergisi Kanunu 9. maddesi gereğince geçmiş yıl zararlarının mahsubunu da yapmak mümkün. Yalnız burada bunun bir sistematiği var. Bir kere biliyorsunuz zaten geriye doğru 5 takvim yılı boyunca oluşan zararları indirmek mümkün. Yalnız şöyle bir tanım yapmak doğru olur. Bunu bir silsile yoluyla, yani en eskiden başlayarak mahsup ederseniz daha sonra çıkacak kurum kazançlarından doğru bir mahsuplaşma yaparsınız. Yani öyle karışık, yani ben bu yılı yapayım, şu yılı yapayım diye bir şey yok. En geriden başlayarak. Tabii uygulamada sıkça gördüğümüz işte firmalara, şirketlere zarar çıkıyor, zarar çıkıyor da beyannamelere bunlar dahil edilmiyor. Buna çok dikkat ediniz. Firma örneğin 2019'da açılmış olsun firma, işte kuruluş yılı zarar etti. 2020 yılına geldik, yine zarar etti. 2019 yılı zararını mutlaka beyannameye yazmanız lazım ve mahsup edeceğiniz her yıl boyunca, yani her yıl boyunca yapacağınız kurumlar vergisinde önce söylediğim gibi birinci sayfada beyan ettiğiniz geçmiş zararları da mutlaka yazılı olması lazım. Yalnız geçmiş zararların mahsubu mükellefin, kurum mükellefinin ihtiyarına bırakılmıştır. Yani isterse bu zararı mahsup etmeyebilir. Yalnız herhangi bir yılda bu mahsup kararından vazgeçerse, örneğin işte 2019 yılında küçük bir kar çıktı ama geçmiş zararlarını mahsup etmedi. 2020 yılına geldik. Geçmiş zararlarımı mahsup edebilir miyim? Hayır. Bununla ilgili kurumun mali idarenin zaten özelgeleri var. Hayır, çünkü ihtiyari olarak siz 2019 yılında bu zararların mahsubundan vazgeçmiştiniz. Dolayısıyla 2020 yılında o mahsup etmediğiniz geçmiş zararlarında mahsup edemezsiniz. Biliyorsunuz 6736 ve 7140 sayılı kanunlarda matrah arttırımı gelmişti. Hangi döneme matrah arttırımında bulunduysanız o yılın zararını ancak %50 oranında indirim konusu yaparsınız. Zaten bu beyannameyi düzenlemeye başladığında mesajlardan bir tanesi de bu. Matrah arttırımı yaptıysanız geçmiş zararların %50'sini mahsup edebilirsiniz. Otomatik, üstadım sanırım otomatik olarak da bu kontrol ediliyor zaten. Beyannamenizi onaylamanıza çok izin vermeyeceklerdir. Zararların yasal defterlerde ya da mali tablolarda gösterilmemesi konusu durumu değiştirmez. Nasıl durumu değiştirmez? Zararlar bazen sermaye azaltılması yoluyla hesaplardan ve dolayısıyla mali tablolardan ve defterlerden çıkartılmış olabilir. Bu buna engel değildir. Beyannamelerde düzgün şekilde göstermek şartıyla Geçmiş zararların mahsubu mümkündür. Bir de çok sıkça bu aralar yapıyoruz zaten devir bölünme ve tür değiştiren kurum zararlarında buna dikkat edilmesi gereken özel bir hüküm var. Devir işlemlerinde devralan kurum tarafından eğer devraldığı şirketin geçmiş zararlarını mahsup edecekse devir tarihi itibariyle hesaplanan, biliyorsunuz biz mali müşavirler bunun için bir rapor hazırlarız. Öz sermaye tutarını aşmaması şartı var. Buna da dikkat etmemiz gerekli. Yurt dışı zararların mahsubu da mümkündür. Ama orada da bir kıstas var şu: zarar eden ülkede vergi denetiminden geçmek ve son 5 yıla ilişkin raporların aslı ve tercümesiyle mali idareye kurumlar vergisi beyannamesi verilme tarihine kadar verilmesi mümkün bulunmaktadır. Buna da bu bildirimde yapmayı unutmayınız.